Selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Güney Kıbrıs Rum tarafındayız ve Jumbo'ya geldik. Bugün bol bol alışveriş yapacağız. Yeni yıl süsleri alacak ve bir sürü sürpriz hediye alacağım aileme. Şimdi içeriye geçelim ve yavaştan bakınmaya başlayalım. Öncelikle alışveriş arabamızı alalım ve başlayalım artık. Böyle size göstereyim. 50 kuruşla başlıyoruz bu arabayı. Normalde 1 euro, 2 euro falan atarlar. Biz 50 kuruşla kurtardık. Adamlar 40 TL atar arabaya. 50 kuruştan çözdük işi. Bıraksak bile üzülmeyin. Telini açamayacak kapıyor. Girişte sağda böyle bizi yılbaşı ağaçları karşılar. Bu ağaçların kağıtçıklarını alırız galiba. Aynen bakın. Yo, bunları sırtlayamayız galiba. Boyu ne kadar? 1.80. 1.80 boyları aynı ama. Beyaz ağacı çektik arkadaşlar 25 euroya. Yolculuğumuza devam ediyoruz. Babama, anneme ve ablama hediye seçmem gerekir. Ağacı kuruyor ama boş olmaz. Öncelikle bir bakalım, göz gezdirelim. Burada süsler, dekorasyonlar var. Ağaçta işe yarayacak şeyler varsa çözecek aralardan alalım. Babama böyle bir şey alsam mı acaba dükkanda?
Ya kaka.
<laughs> Babam burada <laughs> dislike butonuna basar. Alarmlar çalmaya başlasa <laughs> koşturarak kaçardım. Bak açıldı.
Alışveriş yapmaya geldim.
<laughs> Ben keşife gelirim. Alışverişe değil, keşfetmek için gelirim yerlere. Bu arada 1 euromuz da vardı ama 50 kuruştan açtık arabayı. 1 euro da 40 TL'ye yakın paradır yani. Şilin olarak bakmayın, paradır. İnşallah güzel şeyler buluruz. Bakalım böyle. <laughs> Her şey babama uygun. Babama ajan gözlüğü gizli. <laughs> Evden atılacağım ben bu videodan sonra. Büyük ihtimal videonun %90'ı kırpılacak. Arkadaşlar bu arada bir kuralımız var. Sadece alacağımız hediyeler ufak tefek hediyeler olacak ama kullanışlı olması gerekir. Alacağımız kişinin bir yerde kullanması gerekir o hediyeyi. Yani bir kere bile kullansa kullanacak o hediyeyi. Öyle bir hediye seçmemiz gerekir. Bu kuralla çok zorlanacak ama umarım buluruz bir şeyler. Bugün minimum 154 tane Kıbrıs'ı görecek. Minimum ha. Bu arada arkadaşlar tek gelmedik. Aralınan ikimiz değil, Görkem de var ama Görkem'i ilk saniyeden kaybettik. Hot Wheels'ın yanına doğru yürürük, gene Görkem yok. Orada da bulacak onu. O uzaklara gitmez pek. Yerini bilirik onun. Aha. <laughs> Bakın kim var orada. Ayrı gayrı geldik sen. Vay kardeşim, sen de buralardaydın. Hoş geldin ya. Ne yapan, iyisin?
Ha, iyi.
Ha geldim Hot Wheels bakayım.
Ben de ona bakarım.
<laughs> Fark ettim, fark ettim. Hot Wheels gösterir bana ya. Görkem ben buralardan uzaklaşıyorum kardeş. Alışveriş arabasında bırakıyorum galiba.
Dolduracak.
Dolduracak.
Çok fazla söz alacak.
Oğlum çok paramız yok. YouTube o kadar para kazandırmaz. Nasıl dolduralım bunu?
Sen yayıncı adamsın.
Yayında hiç para yok. YouTube'da gene mi? <laughs> Yeni yıl temalı kısımda çok bir şeyler alacağımızı iddia eder Aral. Ama ben çok ümitli değilim çünkü en basitinden bir topçuk 300 euro falan olacak.
Katlama bu onu.
Ha bunu işte. <laughs> Ben bunu parçalayacağım biraz daha tutarsam. Cebime koyayım da.
Çıkarık dit dit dit. Ağacı da alır ama değil, ödenmez ağacı alır. Yeni yıl ağacının altından bunun çıktığını hayal edin. Uyandınız böyle biridir. Bu var ağacın altında, ağaç kadar araba. Zaten ağaçtan da pahalı, 30 eurodur. Ağacı 25 euroya aldık. Ağaçtan pahalı hediye mi olur? Oyuncak sırasından çıkmam gerek galiba aileme hediye almak için. Ben kendime hediye almaya gelmişim gibi bir hava hissettim ama umarım onlara bir şeyler bulurum. Burada böyle bir hediye paketi var. Bunlardan alacak. Çünkü çıkışta hediye paketi yapmazlarsa sıkıntıya girmeyelim. Bununla celatinim yok ama bir şekilde halledeceğiz. İlk aldığımız ürün 1 euro hediye paketi. Hediye bulacak. Hediye lazım bize. Kime alınacağı belli ama nasıl olduğu belli değil. Birazcık daha komik şeyler almayı planlarım. Komik şeyler daha güzeldir. Yılbaşı çünkü yani. Doğum günleri değil. Yılbaşında eğlenecek. Şapka mapka düşünürüm. Yeni yıl şeyler nerede? Mesela beyazı çok almak istemem. Çünkü ağaç beyaz olunca gözükmeyebilir. Beyaz ağacın üstüne beyaz toplar sıkıntı. Mesela bu full kırmızı olsaydı daha iyi olurdu. Benim seçim aşamasında büyük sıkıntılarım var. Evet, şimdi birinci toplarımız mavi top. İlk süslerimizi seçtik. Bu nasıl bir paket? Aslında o 2 euro kaç tane var içinde? 6 tane var. Oha, niye bu 6 euro? Altınlar da çok güzel durur. Altınlar da ağaçta gerçekten iyi durur. Bu arada ipleri nasıl? İplerini böyle ayrı koymuşlar. Bunlar iş yapar, güzel. 30 tane var be kaz. Oo, 30 top çok iyi gelir ha. Bunda bütün topların boyu aynıdır, tamam. Bunda küçükler var ve büyükler var. Orantısızdı. Ve bu boyut bir şey bulamayacak. O yüzden bunu alma kararı aldım. Kırmızı mı alsak aslında beyaz ağaca? Maviler falan da var. Altın mı alsam acaba direkt? Çok güzel olabilir. Arkadaşlar beyaz ağaca gümüş taksak çok lüks durmaz mı? Çok iki dakika. Size üçünü de gösteriyor. Kırdım. Bekleyin, geliyorum. Orada durun. Keşke canlı olarak yorum atabilseniz. Hangisi? Çok kararsız kaldım. İnanılmaz kararsız kaldım. Altınlar çok güzel durabilir. Beyazdan altın inanılmaz durabilir. O yüzden altınlardan seçim yapıyorum. Ben bunu sevdim. 15 euro. 500 TL mesela. Çok iyi kurtarır. Bir hesap yaptım. İyi kurtarır bu. Arabam kayboldu zannettim.
Yok ki içinde bir şey alsalar da. 50 kuruş.
50 kuruşum gider. <laughs> Bizim ağacımız altın ve beyaz olduğu için hediye paketlerimizi de altın ve beyaz aldık arkadaşlar. Bu sesler çaldığında ödüm kopar. Işık lazım bu arada. 3 metre yeter mi bize? Yetmez değil. Kaz aralarında 2 euro 70 TL var. Arkadaşlar bu ışıklarda kontrol etmeniz gereken tek şey var. Pilli olmasın. Pilli olursa çok sıkıntı. Sarı ışık almayı düşünürüm. Çünkü ağacımız beyaz ve altın dekorasyon yaptık. Sarı ışık bence güzel gidebilir böyle. Tatlı bir şömine havası verebilir. Aa, bunların farkı ne? İngilizce de yazsanız da biz de okusak. İkisi de su geçirmez. Bu sadece fonksiyonludur. Yan sön man sön cart curt yapabilir. Bu sadece yanar. Bu sarı ışıktır direkt. Bu gün ışığıdır. Ha bir de bunların fiş sıkıntısı var. Bunların da üçlü şeyleri de.
Üçlü mü ikili? Üçlüdür. Arkadaşlar üçlüdür, sıkıntı yok. Mutluyuk. İçli olduğu için çok mutluyuk. <laughs> Bunu açtılar, başka alalım ya gerçekten. İçini de açıp bakmazsın ya. Anlayamadım. 2 euro daha koyup 15 de alabilir. Anladın yani. Hadi 3 kısa. 2 euro koy 9 al. 2 euro koy 16 al. Gerçekten 2 euro 70 TL. Bir tanesiymiş bozulur saymış kullanmayın yani. Niye bir tanesi bozuldu? Niye kullanmayayım? Ne var ev yansa? Bu arada IP44 suya, toza, yağmura her şeye dayanıklı. <gasps> Bundan ya da bundan. Geyik. Yoksa bu. Bundan alayım, ağacımız beyaz. Ama altında şimdi... Arkadaşlar şimdi bakın, ağaç beyaz, süsler de altın. Beyaz alayım. Yoksa geyik alayım köpeğim diye videolarda da kullanırım. Bütün evi aydınlatacağım. Köpeğimi de aldım. Köpek aldım. 175 TL bu arada iyi, iyi fiyatı. Pilli değil de. Pilliymiş. Belliydi. Tahmin, yemin ederim tahmin ettim. Bu fiyatta bunu imkanı yok. Pillidir almam. Ben bilmem ne yaptığımı bu arada. Işık görünce kafayı yerim. Aa bu siyah, bunun beyazını isterik. Benim kararsızlık seviyesi. Arkadaşlar ben galiba kendimi mutlu etmeye geldim. Birine hediye falan bahanedir ha. Kadın gelirmiş arkamda Aral zannettim. <laughs> Kocası baksana sana da güler. Gördüm. Ya hayatımda en çok utandığım 10 anıdan bir tanesi olabilir. Yok daha kötülerini yaptım ya. Altına bir tane de bundan konur. Çok pahalı be. Bence artık hediye almaya başlayalım. İlk aldığımız şey bu. Dişliğe böyle bir set aldım. Anneme de böyle bir set alıyorum. Anneme ve dişliğe bunlardan aldım. Bunu anneme aldık, bunu dişliğe aldık. Bir tane babama aldık. Bunu da aldık anneme. Anneme bir hediye daha aldım. Annemi çok severim galiba. <laughs> Baba dişle sizi de çok severim. Ama her şey anneme yönelik burada. Dişliğe bir şey almam gereken babama. Bak dedim sana bir tane bir şey alınca alın tak tak tak. Çünkü bir şey aldığında limit belirler. Mesela bunu aldın. Buna kıyas bir şeyler baştan alasın. Ama hiçbir şey almadığında 500 euro bir şey de alamıyorsun. 50 centlik de böyle şeyde kalın çok. Komik çorap, komik çorap çok güzel bir şey. Gece giymelik böyle. Yok bu arada. Noel'li çorap gördün mü? Noel'li çorap yok. Bella'nın size nedir acaba? En küçük. Medium'dur. Small alacağım yanına. Geyik de large large. Of. Aha geyik yapacağım yeni. Small'dur bu. Kurtarmaz kazın. Arkadaşlar Bella'ya kıyafet işi yattı. Bella ufak tefek bir şeyler bakalım. Korkar bunlardan. Bastığında korkar. Her şey de var. Zengin köpeği. Fazla şımardılmıştır Bella. Her şeyden de korkmasa çok güzel olacak. Babama bunlardan bir şey alsam dükkanda var diye kafama vuracak. Bundan da aldık ki hediye paketlerini kapayabilelim. No entry. Girilmez. Aldık. Giriş yok asacağım kapıma. Dişle bir hediye daha aldım. Çim adam. Baksın baksın büyütsün. Hayvanlar yetmezmiş gibi bir de çim adama dursun uğraşsın. Babama çakmak seti aldım. Gerçekten hiçbir şey yok çünkü. Anneme bundan da alıyorum. Ağacı asar. Best Ever var mı?
Babama bir de böyle küçük mini metrocuk aldım. Anahtarlığı assın. Kendime de iki tane çok güzel oyun zarı buldum. Bunların ikisinin toplamı 1 euro eder. Gerçekten böyle güzel bir masa oyunu olursa bunu atan inanılmaz olur. Gelin şimdi yılbaşı Noel Baba olacak. Aha, istediğim yerler burası. Oho, çok iyi. Çorap alacağım. Babama Noel Baba. Aa, 3 model yok var. Dişliye bundan. Anneme de bundan. Bir model daha var mıdır? 4 tane yok, kendime alamadım. Ya da babam Noel Baba. Bizde geyikleri. Ben de bu. Annemden dişle geyikleri. Ben de bu. Ufak Noel Baba. <laughs> Çok güzel. Bunları bulmam çok sevindirdi beni. Tamamdır. Hediyeler tamam. Bu çorabı buldum ya, çok mutlu oldum. Evet arkadaşlar, ilk olarak anneme ve Dişle'ye böyle iki tane seyahat seti aldım. Yani çok gezdiklerinden değil ama iş yapar, böyle bir tatil olur, bir şey olur. Güzel kullanışlı olur diye aldım. Onun yanında anneciğime böyle bir bardak aldım. Dişli'ye böyle bir bardak aldım, böyle köpekli veterinerdir diye. Çok sever hayvanları. Babamın da adı Erhan, o yüzden E harfi aldım babama da. Mumlar Türk malıymış, gösterelim. <laughs> Mumları Türk malı bulduk arkadaşlar. <laughs> Vallahi oldu, teşekkürler, bay bay. Anneme böyle bir yılbaşı ağacı süsü. Best Mom Ever yazar. Babama da alacaktık, yanındaki baba kısmı bitti. Annem böyle bir tok aldım. Böyle bir ısı eldiven aldım. Böyle bir bardak altlığı arardı, ondan aldım. Çok güzel bu arada. Bunu beğenecek. Dişli'ye de böyle bir çim adamcık aldım. Komik olsun. Ondan sonra da hepsine çorap. Babama Noel Baba. Dişli'yle anneme geyik ve kendime de böyle cüce Noel Baba. Babama bir de çakmak seti aldım. Babam Max mutlu edecek hediye budur. Bunu da kesin babam bana söver. Bu böyle şeydir, babam bana sövsün diye alınmış bir hediyedir ama çok ucuz. 10 TL falan gelir, o yüzden alıyorum. Bu kadar. Her şey tamam. Şimdi devam edelim. Aslında şimdi hesabı ödeyip babama bunun Best Dad Ever'ını alma vakti. <laughs> Noel Baba ile Elf'i tam ters dururuk ama o Noel Baba ben Elf gibi dururuk ama onu bir değişelim. Onu bir değişelim. Gerçek Noel Baba ile Elf'leri.
Ho ho ho.
Evet, şimdi daha doğru bir orantı oldu Noel Baba ile Elf'i.
Ho ho ho. Görkeme çok daha çok.
Görkem'e yakışır aga, adam Noel Baba. Ver lan.
Lan.
<laughs> Benim. Noel Baba benim.
Ne var senenin bir gününde beni mutlu etse?
Noel Baba benim.
Ne var senenin bir gününde beni mutlu etse?
<laughs> Olmaz. Diğer Jumbo'dan babama da bir top alalım ve mahalleye artık o tarafa gidelim de devam edelim. Ho ho ho. Uslu çocukları ödüllendirmeye evinizin Noel Babası geldi. Burada şömine varmış. Ben niye Neyse zaten sarı çizgiye park ettim. Bir daha bu saatte iş mi olur ya? Gece 2'de iş mi olur? Noel Baba maaş da vermezler. Neyse mutlu olun yeter. Evet, şimdi ağacı ve hediyeleri hazırlamaya başlayalım. Bu arada unutmadan evde de bir çanta dolusu süs buldum. Onlar da altın altın toplar. İnanılmaz iyi oldu bu. Ağacımız bembeyazdı. Bütün süsler de altın olacak ve ışığımız da böyle gün ışığıdır. Mükemmel bir ağaç bizi bekler. Peki önce ağacı mı kurmam gerek yoksa hediyelerimi paketlemem gerek? Bence önce ağacı kuralım. Sonrasında da hediyeleri hızlıca tak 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 halledip altına koyalım. Her zaman görüp görüp özendiğim beyaz ağaç şu an elimde. Şimdi çok heyecanlı. Yeni ağaç kurulumu, paket açalım.
Evet arkadaşlar, uzun zamandır paket açılım videosu yapmazdım. Böyle ağacın ayakları çıktı, burada da vidaları. Sonrasında da ağacın geri kalanı. Aa! İnşallah bir şeyde sıkıntı, kırıklık, mırıklık bir şey yoktur. Varsa çok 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 üzüleceğim. Ho ho ho. Gerçekten yıllardır Noel ağacı kurmam. Bütün vidalar fırladı. Kaç tane vida vardı acaba? Arkadaşlar videonun tekrarını izledim ve 3 vida olduğunun kararını kıldım. Kullanım kurum kılavuzunda görüp bulurup 3 mü 4 mü? Kullanım kılavuzu, kurulum kılavuzu vardır illaki. Oo. Aha 3 vidası varmış. Tamam 3 vidası var. Sıkıntı yok. <laughs> Kaybetmedik. Let's go. 3 vida olması beni çok mutlu etti. Çünkü bir vidayı kaybetseydim büyük ihtimal videonun geri kalanında üzgün üzgün oturacaktım. Üzgün Noel Baba. Sigortası yatmamış Noel Baba. Ha. Ağaçta girdikten sonra vidalar atmam gerek. Ha, öyle desene ya. Ben de mal mal vidaları atarım. Bileydim vidaları sıkmazdım. <laughs> Noel Baba olmak çok zor iş. Kafamdaki şey beni eritti, yandım sıcaktan. Bir de kaşındırır. Evet arkadaşlar, kiralık Noel Baba kostümü giymeyi. Maaşımız yatmaz ki, maaşımız olsa satın alalım. Bunu çaldım bak, etiketi de üstünde. Ama çocukları mutlu etmek kolay. Ailedeki çocuklar. En küçüğü benden 4 yaş büyük. Seni çılgın. Hadi oradan. Seni sevdiğimi de nereden çıkardın? Nereden çıkardın? Senfonimizin sonuna geldik. Bu ağaçlar nasıl? Ne bağlısınız? Bu nasıl bir kullanım kılavuzudur? Kurulum kılavuzunda böyle der. İçine sok ağacı tak tak takla. Sonra bunları aç. Sonra bunları aç. Bunlar açılmaz ki. Aa, en alt budur. Ben de derim bu işlikte bir terslik var. Bunları açmam gerek. Ağacı söker değil, daha haberi yok. Hiç de dalga geçmeyin. Çok zordur. Ben nereden bileyim, hayatımda kaç kere ağaç açtım. Ağacı parçaladım. Böyle açmam gerekirdi sadece. Gariban Noel Baba <laughs> yılbaşı ağacıyla tanışıyor. Bu altını iyi ki de daha fazla sökmedim ha. Boşu boşuna parçaladık ağacı ya. Of. Boşuna mı bant aldık? Bu iş için bant aldık. Siz zannettiniz hediye paketlemek için, yok, ben ağacı parçalarsam geri yapıştırabileyim diye aldım. <laughs> Gariban Noel Baba. Nereden bilsin yılbaşı ağacı nasıl kurulur? Evet, bantladım. Şimdi yılbaşı ağacı nasıl kurulur videolar izlemem gerek galiba. Arkadaşlar bu arada size söylemeyi unuttum. Ailemin ağaç ve hediyeler hakkında hiçbir bilgisi yok. Gece kuracağım, şu an saat 2 uyurlar. Ben ağacı kuracağım, hediyeleri koyacağım, ışıkları yakacağım ve gizli kamerayı takacağım. Ailem aşağı indiğinde direkt ağacı gördüklerinde doğal tepkilerini de alacağım. Çok merak ederim nasıl tepki verecekler. Düşünün, ağaç yok, hiçbir şey yok. Bir uyanırsın ağaç var, hediyeler var. İnanılmaz bir duygu. O anları çok merak ederim ve size de göstereceğim. Bu arada vallahi işimdir ha. Gerçekten oluyor bir şeyler. Omzumda işlemedim günahlar.
Bitmeyecek. Böyle oynarsam bitmeyecek. Bir gün herkesi güldüren bir paylanço varmış ve paylanço depresyona girmiş. Sonra psikoloğa gitmiş depresyondan dolayı. Ve psikolog ona demiş ki herkesi güldüren bir palyaço var, ona git seni güldürür. O da demiş ki o da benim. Gece 2'de ağaç kurmak çok depresif bir şey. Hayır, müzik de açamam, telif yerim. Arkadaş size müzik olacak tabii. Siz izlerken müzik mi izleyeceksiniz? Bana müzik yok. Bize eğlence yok. Vallahi güzel oldu ha. Daha süsleyecek de kendimi. Bu arada böyle bir karşa altın süs aldım. Önce bunları tak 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 koyalım. İlk ışık mı konur? Evet, ilk ışık konur. Böyle bir ışığımız var. 10 metre biraz abartı bir ışık seçimi ama yani 3 metreliğe inan arasında 70 TL vardı. Arkadaşlar çok zor bu iğne iplik işi. Kafayı yiyorum. Odanızdan çıktınız. Mutfağa gidersiniz su içmeye. Salonda böyle bir Noel Baba oturur. Kederli top yapar. Tepkiniz ne olurdu? <laughs> Bir şey diyeyim size. Gerçekten ağaç çok güzel oldu. Altına hediyecikleri de dizdiğimde inanılmaz bir yeni yıl sabahı onları bekler. Şimdi hediyeleri paketleme vakti. Noel Baba olmak çok zor. Evet, bandımızı makasımızı aldık ve hediye paketlerini hazırlamaya başlayalım. Öncelikle size aldığım hediye paketini göstereyim. Altın ve beyazdır. Özellikle bu renk aldım, gördüğüm bir çok sevindim. Çünkü ağacı beyaz alacaktım ve süslerini altın yapacaktım. Planıma çok uygun gitti her şey. Özellikle bu. Şimdi bu hediyeleri paketleyelim artık. İlk hediyemizden başlayalım. Bu annem aldığım bir hediyedir. Böyle ağaç için yılbaşı süsüdür, topçuktur ve üstünde en iyi anne yazar. Bunun en iyi babası da vardı ama ellerinde bitti. Gittim diğer Jumbo'ya, onda da yok. Çok üzüldüm ona. Bu arada hayatımda kaç kere hediye paketi sardım diye sorarsanız çok az. Sardıklarımda benim sardığım inanılmaz belli olur. Orada saran ablaları gördüm. Böyle bir şey yaparlar. Birazcık eğri gider ama zaten gözükmeyecek buraları. Kaparken hediye paketini yırttım. Çok kötü oldu ha. Zaten yırtıp atacaklar o yüzden. Benim max saracağım hediye paketi. Bardağı da paketledik. Bardakları bu çantacının içine koyacağım, gözükmesin. Böyle Dicle ve Selma yazdım. Babamla Dicle çok fazla hediye alamadığım için onlara da yemiş paket yapıyorum 2 adet. Birincisi Dicle'nin paketi karides kokteylli Pringles, yanında Oreo'lu çikolata ve böyle bir kalpli yeni yıl çikolatası. Babamınkiler de Cadbury'nin Fingers'ı ve yanında fındıklı çikolata. Babam Cadbury'e bayılır, çok mutlu olacak. Dicle de bu komboya bayılır. Özellikle buna çok sevinecek ve buna alttaki paketleri çok sever. Karışık paket.
Evet arkadaşlar, hediyeleri paketledim ama yılbaşına daha bir hafta olduğu için bu hediyelere eklemeler yapılabilir. Sizi bu eklemelerden haberdar edeceğim, hiç merak etmeyin. Zaten izin alırsam açarken de klipler koyacağım. Ailemin tepkisine bağlı. Şimdi gizli kamerayı kurayım ve ağacı gördüklerinde verdikleri tepkiyi birlikte izleyelim. Evet arkadaşlar, kamerayı ağacın yanına kurdum. Sabah ailemin tepkisini en doğal haliyle çekecek ve bize gösterecek. İnanılmaz tepkiler çıkacak ortaya büyük ihtimal. Çünkü uyudular. Ağaç yok, hiçbir şey yok. Noel'le, yılbaşıyla ilgili hiçbir şey yok. Sabah uyandığınızda ağaç ve hediyeler var. İnanılmaz bir tepkiler çıkacak büyük ihtimal. Arkadaşlar bu videonun devamında hediye açılım kısmı olacak. Bu kamera kayıtları olacak ve yeni yıl gecesinden, yani yılbaşı gecesinden güzel kesitler koymayı düşünürüm. Ama videonun devamına geçmeden önce size şimdiden musmutlu bir 2025 yılı dilerim. Umarım bu yıl size sevdiklerinizle geçireceğiniz mükemmel günler getirir ve hayallerinizi gerçekleştireceğiniz bir yıl olur. Sizi çok seviyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi devam edelim. Ben uykuya gidiyorum çünkü saat 4 oldu ama sabah mükemmel tepkilerle devam edecek. Bu arada ağacımı beğendiniz mi? Ağacım hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Ben çok beğendim. Beyaz ve altının uyumunu sevdim. Işıcıklarda turuncu. Siz ne düşünürsünüz ve nasıl olsa daha güzel olurdu diye aşağıda bana belirtin. Seneye de o tarz yapalım. Darmadağın oldu. Bir saatte ancak temizleyeceğim. Bir saat sonra uyku vakti, yandık. Arkadaşlar Jumbo'ya tekrar geldim. Bu sefer yeni Jumbo'ya ikinci kez geldim ve topu yenilemişler. Babama en iyi baba süsünü aldım. Onun yanında böyle şeyler buldum. Bunları da aldım. Öyle babama bir Noel Baba topu aldım. Onun yanında kendime el. Bellacığa da böyle bir geyicik aldım. Beyaz geyicik. Onun yanında anneme kurabiye aldım ve dişle beyaz bir panda aldım. Hepimizi sembol eden birer de top aldım. İlk gidişimde bunu medium görünce Bella'ya olmayacak dedim ama anasına sordum. Onay aldık. Bella'ya olurmuş. O yüzden Bella'ya böyle bir Noel Baba kıyafetçiği de aldım. Şimdi tekrar gidelim eve ve paketlemeye devam edelim. Noel Baba olmak çok zor iş. Dondum. Evet arkadaşlar, eksildiğimiz hediye paketlerinden 3 adet daha aldım. Artık büyük ihtimal 3 sene daha bir daha eksilmeyecek. Ve onların yanında bu aradığımız kayıp topu buldum babam için. Bir de ufak görmüş kan alayım dedim. Böyle hepimizi sembol eden topçuklar aldım. Bella'ya almak istediğim tişörtü sonunda aldım, Noel Baba tişörtü. Bence bu Bella'ya büyük gelir ama annesi dedi ki tamamdır benim kızıma olur, biraz bol gelse de sıkıntı değil. O zaman dedim alıyorum. Paketleme vakti. <laughs> Orta seviye Noel Baba'ya geçtiğimi düşünmekteyim bu birkaç gün içerisinde. Şimdi bakalım orta seviye Noel Baba'ya geçtim mi? Gariban Noel Baba orta seviye Noel Baba oldu mu? Onun testini yaparız şu an. Bence oldu ha. Ben bile inanmadım böyle katlayabildiğime. Çok iyi oldu. Buracığı çok iyi oldu. Bu tarafında Güzelce kaparsam alıştım. Orta seviye Noel Baba oldum. Artık seneye üst seviye bir Noel Baba olma ümidiyle 2025'e girecek. Üstlerine isimlerini de yazalım ve altına koyalım. Erhan yazdık. Böyle koyduk. Buna da biraz yırtarak Bella yazdım. Ve altına attık. Arkadaşlar ağacın son hali budur. Ben gerçekten yani beklentimin çok üstünde oldu ağaç. Ve hediyeleri de çok güzel gözüküyor. Size böyle göstereyim. Ben altın ve beyazın uyumunu çok sevdim. Siz de düşüncelerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Bella nedir bu? Gel.
Bella.
Gel de senindir. Bella çıkar.
Hayır.
Senin mi? Düşürdün beni diye. Teşekkür ederim. Aferin. Aman canım.
Barıştılar.
Ray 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 ray.